Evet, sıradaki haberimizde biraz nostalji yaşayacağız sayın seyirciler. Açık hava sinema etkinliği var sıradaki haberde. Nevşehir Belediyesi tarafından yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında sinema salonlarına gidemeyen vatandaşlar için çok güzel bir organizasyon yapıldı.
Nevşehir Belediyesi tarafından yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında sinema salonlarına gidemeyen vatandaşlar için açık hava sinema etkinliği düzenlendi. Bekdik Mahallesi'ndeki tır garajında yapılan etkinliğe araçlarıyla gelen vatandaşlara alanın girişinde belediye görevlilerince mısır ve gazoz dağıtıldı.
Herhalde kontrolle geleceğiz az sonra.
Araçlarını zabıta ekiplerinin yardımıyla sahnenin karşısına park eden vatandaşlar, araçların içinden Müslüm Gürses'in hayatı anlatılan Müslüm adlı sinema filmini izledi. Belediye Başkanı Rasim Arı, etkinlikle ilgili gazetecilere açıklamalarda bulundu.
Ben bu kadar ilgi beklemiyordum açıkçası. Ee, cami tarafından, TOKİ tarafından gelin gelirken araçları ve kalabalığı görünce gerçekten çok mutlu oldum. İnsanlarımızın demek ki ihtiyacı varmış. Ee, sosyal belediyeciliğin gereğini, gönül belediyeciliğin gereğini yapmaktır bizim görevimiz. Bir an evvel koronavirüs biter de normalde bizim planlamamız, geçen yılki planlamamız mahalle aralarında mahalle sinemaları yapmaktı.